Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size YouTube abone kasma hilesi göstereceğim. Aslında hile değil, gerçek adamlar size abone oluyor ve kesinlikle ücretsiz. YouTube abone kas yazıyoruz ikisiyle. Burada bakın arkadaşlar, siyah, siyahlı var. Ben bunun linkini veririm arkadaşlar büyük ihtimalle YouTube'da. Basıyoruz. Evet arkadaşlar, bende otomatik geldi. Biliyorsanız böyle şeyleri ilk önce kayıt oluyorsunuz, sonra giriş yaptan giriş yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan puan kaz şu üç çizgiye basıyoruz. Puan kazana basıyoruz. YouTube'a basıyoruz. Buradan birini seçeceksiniz arkadaşlar. Video beğenmek daha çok veriyor ama şey ara sıra evet arkadaşlar atıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan beğeniyoruz. Geri böyle yapalım. Beğenmediğini söyledi diyor arkadaşlar. Dediğim gibi ara sıra olmuyor. Evet arkadaşlar, beğendik. Bu videonun tekrar beğenmediğini söyledi diyor. Ama ben çok beğendim. Video çok güzeldi. Evet arkadaşlar, buradan basıyoruz. Biraz bekleyin arkadaşlar. Belki olur. Sonra şuradan basıyoruz. YouTube'dan gidiyoruz. Ve arkadaşlar vermiş bulunmaktadır. dokuz puan kazandınız diyor ama yüklenmedi. Yenileyin sayfayı. Ve geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ondan sonra buradan tekrar beğen yapıyoruz bunu. Evet arkadaşlar, çıkıyorum. Dislike atıyorum, geri çıkıyorum. Böyle arkadaşlar biraz dolanın. Sonra tekrar like atın. Bekleyin. Gidiyoruz. Verdi mi? Gitti. Gitti. Neyse arkadaşlar, ben size asıl öğreteyim. Şuradan üç çizgiye basıyoruz. Hesap ekleye basıyoruz. İyi, mavi olan hesap ekleye basıyoruz bu sefer de.
Türü istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Site trafik. O arkadaşlar sitenizi keşfediyorlar. Yani sitenizi geziyorlar. Kaç iki dakika falan gezdirmeyi istiyorsanız öyle. Ama bu çok kötü. Yani tavsiye etmem. YouTube yorum, YouTube beğeni, YouTube izleme yirmi beş saniye, YouTube video izletme altmış saniye, YouTube abone, YouTube dakika doldur. Bu YouTube dakika dolduru yapın. Şu YouTube izletmeleri falan yapmayın. YouTube aboneyi seçiyoruz. Ben seçiyorum. Evet arkadaşlar, burada YouTube kullanıcı adı dediği yere çıkıyoruz buradan. YouTube'a giriyoruz. Evet. Şuradan kanalımızı geziyoruz. Bu arada arkadaşlar üç yüz on beş abone olduk. Çok teşekkür ederim. Bağlantı kopyalaya basıyorum. Kopyalandı. Geri kareye bastım. Redmi Note sekizde kare. Siz zaten biliyorsunuzdur nasıl öyle olduğunu. Geri kopyaladığımızı yapıştırıyoruz. Ben arkadaşlar altı puan veriyorum ama abone oluyorlar. Etkin, etkin. Buraya üç yüz yapın arkadaşlar. yüz dolabiliyor çabucak. Evet arkadaşlar, burada doksan bir artı bir diyorsa cevabını yazın. Yani bunları diyorsa cevabını yazın. Yıldız işareti varsa arkadaşlar o çarpma işareti demektir. Çarpın o zaman da cevabını yazın. Yani buraya doksan iki yazıyorum. Yani iki, üç yazmışım. Evet, yapmış bulunmaktayız. Ekleye bastığımda bana diyecek ki bu hesap zaten mevcut. Çünkü bende var arkadaşlar ve arkadaşlar abone olmuşlar gördüğünüz gibi. Puanlarınız çabucak gidiyor bunda arkadaşlar. Başka siteler var. Onlar da çok yavaş gidiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan görev yap diye bir şey var, video görevi. Bunu da yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Ama arkadaşlar boşa göndermeyin. Ne olur boşa göndermeyin. bin puan alıyorlar. bin puanınız yoksa da arkadaşlar bura ben şimdi yani gereksiz yaparsam tam dokuz yüz doksan sekiz eksiye dönüşür bu kalp yere. Evet.
Evet arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz. En az elli izlenmesi olması lazım. Ondan sonra bunlara benzemesi lazım başlıkların. Ve e, puan transferine gidin buradan. Evet. E, yaptıysanız elli şeyi falan varsa video linkini buraya koyup gönderdiyseniz bir gün falan sonra büyük ihtimalle e, şu puan transferi yerine gelir. Durun. Bakın buraya arkadaşlar. Buraya gelir. Ona tıklayacaksınız. Orada diyordur arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir de e, reklam bonusu bir işe yaramıyor arkadaşlar. Çöp. Onu denemeyin. Referans yeri var. Referans yeri var. Bu da bir şey değil. Günlük bonusa gidiyoruz. Burada arkadaşlar <clears throat> yüz elli tıklama, iki yüz elli tıklama, üç yüz elli tıklama bu gibi şeyler var. Evet arkadaşlar, seksen beş bin tıklama yaparsanız dört günlük V I P, e, yani paralı olan V I P veriyorlar size. V I P özelliği. Ben arkadaşlar iki yüz elli tıklama yapıp bu yüz elli puanı alacağım. <clears throat> elli puan almıştım arkadaşlar dün. yüz elli tıklama yapıp. Ve arkadaşlar size bir şey daha gösterecektim hatırladığım kadar. Şu puan kazanan abone ola basmazsanız sevinirim. Zamanınızı harcıyor. Ama iş, e, puanınızı biriktirmeyi unutmayın siz. Abone ol da çünkü arkadaşlar abone mi oldunuz diyor ki bakın hemen göstereyim. Gitti, abone oldum. Hı, hı, hı. Tamam oldu. Ve abonesi düşüyor adamın. Hui. Gördünüz mü arkadaşlar? Düşebiliyor, artabiliyor. Bakın şimdi. Adamın bir de abonesi artacaktı büyük ihtimalle bir zaman da. Neyse, YouTube'u buradan gönderiyoruz. Gidiyoruz. Evet böyle diyor. Ondan sonra ben buna aboneyim zaten. Karşıma çok çıkıyor. Vermiyor yani arkadaşlar puan. Diyor ki şöyle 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 şöyle. Ve arkadaşlar bunun sayesinde bin abone oldu. Aa, abone değilmişim. Bunu bu sitenin sayesinde bin abone olduysanız kesinlikle kesinlikle e, abonenizi gizleyin arkadaşlar. Bakın tıkla abone gizleme sayfasını aç diyor.
Kesinlikle abonelerinizi gizlemelisiniz. Yoksa siteden atar size. <clears throat> Ya aboneler de gidebiliyor. Evet arkadaşlar. Aboneler de gidebiliyor arkadaşlar. Ve vermiyor arkadaşlar. Siz sadece şunları yapın puan kazanan YouTube'dan. Yorum yap, video beğen, e, video izle. Bu iki video izleyi yapın ve bunları yapın arkadaşlar. Bu video beğen ve video yorum yap. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.